Gönlün kaderin tecellisine rıza göstermedikçe sabır sadece dilde kalır. Oysa hakiki sabır kalbin kaderle barışıdır. İnsan yitirdiği bir nimet için kahrolduğunda aslında Allah'ın hükmünü sorguluyor demektir. Ve gelen her nimete şımartıcı bir sevinçle bağlandığında da onu verenin hikmetini unutmuş olur. İşte bu yüzden Rabbimiz bizleri hem hüzünle imtihan eder hem neşeyle. Fakat her iki halde de kuldan beklediği sadece bir şeydir: teslimiyet. elli dört Farzdan yirmi dördüncüsü, kaçırdığın şeyler üzerine üzülmeyi ve gelen şeyle sevinmeyi terk etmektir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Ta ki sizden geçmiş olanlar karşı üzülmeyesiniz, o Allahu Sübhanehu size vermiş olduğu şeylerle de şımartacak derecede sevinmeyesiniz. Bu ayet kulun halini terbiye eden bir ferman gibidir. Zira gerçek iman, geçmişe dönük pişmanlıkla kendini kemirmez. Geleceğin nimetlerine ise gönlünü kaptırmaz. Madem her şey yazılmıştır, o halde bizim payımıza düşen şükürle sevinmek, sabırla susmak ve her iki halde de Allah'a yönelmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hangi mümine bir diken batsa, hatta dikenden daha ufak bir şeyle eziyet olunsa, onun sebebiyle Allahu Azimüşşan Hazretleri mutlaka o müminden bir günah affedip onun bir derecesini yükseltir. İşte böylece sabır sadece musibetin karşısında dişini sıkmak değil, rahmetin gizlendiği hikmeti sezmektir. Ve bu idrake eren kul, kaderin her cilvesini bir mektup gibi okur. Acıda bir hikmet, nimette bir imtihan arar. Yine Hak Tebareke ve Teala ve Tekaddes Hazretleri hadisi kutsi'de buyururlar ki, kullarımdan bir kulumun bedenine veya malına yahut çocuğuna bir musibet gelse ve o kulum o musibeti güzel bir sabırla karşılasa, ben o kulum için kıyamet gününde mizan kurmaktan ve onun için defter açmaktan utanırım. Ne büyük bir müjde, hesapsız, deftersiz cennete kabul. Ama şartı sabırda güzelliği bulmak, musibeti Allah'a isyanla değil, edeple karşılamaktır. Ey kalbi kırık dost! Unutma ki kaybettiğini sandığın her şey aslında sana verilmiş bir sabır fırsatıdır. Gidenlerin arkasından yıkılma, gelenlerin ardından da şımarma. Kalbini Allah'ın kaderine teslim et, gözyaşını secdeye taşı. Bu yazıyı bir dostunla paylaş ki belki onun da gönlüne sabır serinliği düşer. Belki bir ağırlık hafifler, bir tevekkül büyür. Ve o zaman kader sadece yazılmış değil, kabullenilmiş olur.